Ablacığım gel.
Aslanım benim, civanım. Al bak, tam senin sevdiğin gibi yaptım bak. Ekşi ekşi al. Oh, şifa olsun diye canım benim canım.
Ablacığım. Dur, böyle daha rahat oturursun.
Eyvallah. Eline sağlık babaanne.
Anneciğim, hastanede çok yoruldun. Hadi otur, ben yaparım.
Benim civanım sağ salim çıktı Allah'a şükür. Bana yorgunluk falan koymaz artık.
E tamam hadi bebek yaptınız beni ya.
Aa, bebesin tabii. Bebesin. Ah, elime doğmuş çocuğun dediğine bakın. Hadi ye sen ye. Al yavrum. Al hadi ye, ye.
Kızım, gel sen de otur sofraya.
Geçmiş olsun Civan'ım. Yani biz hepimiz çok korktuk sana bir şey olacak diye.
Sağ ol. Eksik olma.
Kızım nereye gidiyorsun? Otur bir şeyler ye.
Tokum ben.
Al sana.
Abla, kalpleri mi sayıyorsun? Daha ne kadar uzatacaksın? Tabii ya. Tabii. Bir haftadır annem yok, kaldığın yerden devam etmek istiyorsun değil mi? Sinsisin kızım sen. Sinsisin işte. Ben senin niyetini biliyorum ama. Küstüğümüzü annemin gözüne sokup annemi üstüme salacaksın değil mi? Annemle benim aramı bozacaksın değil mi? Abla bakar gibi bakma bana. Ben hiçbir şey yapmadım. Abla. Aptal. O adam seni istemişti. Ben kurtardım ben. Hiçbir şeyden haberin yok senin. Of ya.